Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Bol vitaminli kısır yapmaya ne dersiniz? Öncelikle bir tencereye iki su bardağı ince bulguru alalım. Üzerine bir buçuk su bardağı sıcak su ekleyelim. Ve bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Tencerenin üzerini kağıt havluyla kapatıp tencerenin de kapağını kapattıktan sonra beş dakika kadar dinlendirelim. Bulgur dinlenirken diğer taraftan bir tava içine aldığımız sıvı yağın üzerine iki yemek kaşığı biber salçası ekleyelim ve biraz ısıtalım. Hafifçe kızarttıktan sonra biber salçasını dinlendirdiğimiz bulgurun üzerine ekleyip güzelce karıştıralım. Salçanın bulgurun her tarafına bulanmasını sağlayın. Bu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra soğumaya bırakın. Diğer taraftan yeşilliklerimizi hazırlamaya başlayalım. iki adet domates, üç adet salatalık, dört adet yeşil soğan, bir tutam maydanoz, iki adet yeşil biber ve sekiz on yaprak kıvırcığı alalım. Salatalığımızı bu şekilde soyduktan sonra dört parçaya ayıralım ve ince ince dilimleyelim. Domateslerimizi de küçük küçük küp küp doğrayalım. Yeşil soğanları da ince ince kıyalım. Yine maydanozlarımızı da ince ince kıydıktan sonra ilave edelim. Biberlerimizin tohumlarını çıkarttıktan sonra dört parçaya kesip onları da ince ince doğrayalım. Kıvırcıklarımızı da ince ince doğradıktan sonra diğer yeşilliklerin arasına ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sumak, yarım çay bardağı zeytinyağı ve iki adet limon suyunu ilave edelim.
Baharatlarımızı, zeytinyağını ve limonu da ilave ettikten sonra kısırı güzelce karıştıralım. Şahane, güzel, lezzetli bir kıvamı oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olarak diğer tarifleri de deneyebilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.